Neye başvuralım bilmiyoruz ki. Bir çözüm, bir şey. Amcam da iki tane torunu gidiyor. O da o sorunu bizim gibi yaşıyor. Hem de birinci sınıf.
Aynı bizim de aynı öyledir. Yolumuz uzaktır biz. Öyle olursa ben çocukları okula göndermeyeceğim yani.
Amca size bir gösterebilir.
Bir saate götüremiyoruz iki tane küçük çocuk.
Yok.
Amcanın torunu bu.
Ha işte bundan daha küçük bir tane daha var küçük.
Bunun bir küçüğü de var.
Sabah mı gidiyor bunlar?
Sabah gidiyor ya, sabah soğukta kışın yarın kar yağacak. Bunlar nasıl gidecek okula?
Sizin isteğiniz ne peki yetkililer?
İsteğimiz öyle çaresi nasıl kolaysa öyle yapsınlar yani.
Taşıt ancak taşıt.
Ya
Bu saatten sonra okul yapılmayacağına göre ancak okul taşıt.
Abi küçük çocuk nasıl kışın gider okula? Aa işte bunu kadar çocuk. Gidemez. Kendim de gidip okuldan alıyorum. E ben öyle işimi bırakıp onlarla mı uğraşayım? Öyle işle mi uğraşayım?
Bak geçen gün Gevel'de bir kız çocuğu kaçırdılar.
Kaçırır kaçırır.
Ha, Gevelli okulda tarlada zaten gazetelere verilmişti.
Vay iki bin tane çocuk var. Atar bir tanesini, iki tanesini.
O korku içinde yaşıyoruz biz.
Eğer bize okul vermeyecekse bir servis versinler. Servis vermeyeceklerse biz karar vereceğiz, çocuklarımızı okula göndermeyeceğiz.
Yani hele Hasan da yok, hele bir sürü Her üçer ikişer, dörder tane de.
Bir sürü var o diğer çocuklar nerede?
Okulumuz evimizden uzak. Okul çok uzak. Her gün köpekler peşimize veriyor, yoruluyoruz. Her gün o sıkıntıyı sabahleyin kalkıp o zahmeti çekiyoruz. Biz okulumuzu istiyoruz.